Sevmek bazen öldürür, bazen yaşatır. Bazen öyle bir noktaya gelirsiniz ki ölmek istersiniz. Ama ölemezsiniz. Sevdiğini bir gün daha fazla görmek için. Onu görmeyi o kadar çok istersin ki tüm dünyanın günlerini verseler bir sevdiğin etmez. Senin vakit geçip gitmiştir. Senin için vakit geçip gitmiştir. Artık dönmezsin de geri. O senden vazgeçtiği zaman sen de o sevdin ki, o kadar çok sevdin ki onsuz bir dünya olacağına mezara kapattın kendini. O öyle bir mezar ki ne toprağın altında ne de bir taşın içinde. O mezar kendi içimde. Umarım bir gün bu mezarı seninle birlikte kaldırırız. Birlikte kaldırdığımız mezarın üstüne sevgiyi inşa edelim sonsuza kadar.